Herkese merhaba, yine dopdolu, nefes kesen bir video ile karşınızdayız. Teşkilatın yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Altay'ın karşısına çıkan o arabadakiler kim? Altay'ı bekleyen büyük tehlike ne? Hayat Bahar'ı aldıktan sonra neler yaşanacak? Cevher Başkan ve Korkut'un başına hangi karanlık olaylar gelecek? Rutkay, Davut'un bir numaralı adamı olduktan sonra dengeler nasıl değişecek? Gölgesiz'in aslında Hayat olduğunun ortaya çıkmasıyla her şey nasıl altüst olacak? Teşkilat dizisine kimler katılıyor, kimler veda ediyor? Davut kim ve kaçıncı bölümde hikayeye dahil olacak? Teşkilat sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve çok daha fazlası bu videoda. Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Teşkilatın sezon sonunda final yapmasını istemeyenler, videomuzu beğenmeyi unutmasın. Bakalım kimler bu dizinin uzun yıllar devam etmesini istiyor. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediklerimiz bir bir gerçekleşti.
Altay decipher olmadı. Kurduğu plan sonrası Rutkay Paşa'yı öldürdü.
Yaşanan bu gelişmelerin ardından Altay adım adım kapsüle ulaştı ve sonunda kapsülü buldu. İlk aşamada kapsülü Rutkay'a vererek planın ilk adımı tamamlandı. Planın diğer ayağı ise Korkut'taydı. Rutkay'ın en sevmediği kişi olan Teor'un ölmesiyle diziye veda etmesi her şeyi değiştirdi. Bu olay, Rutkay'ın Korkut'a olan güvenini zirveye taşıdı. Artık yeni bölümlerde Rutkay'ın en güvendiği isim Korkut olacak. Korkut, yapacaklarıyla adım adım şirkete, yani Davut'a ulaşmak isteyecek. Bu süreçte Korkut'un başına kötü olaylar gelecek. Ama sonunda zafer yine teşkilatın olacak. Önceki analizlerimizde defalarca dile getirmiştik. Bahar diziden ayrılmayacak ve hikayede kalmaya devam edecek demiştik. Final sahnesinde yaşanan olay ise her şeyi tersine çevirdi. Hayat'ın yaptıklarından sonra Bahar, Cevher Başkan ve Korkut'a cephe aldı ve annesinin yanına gitti. Bu olayların ardından Bahar'ı çok zor günler bekliyor. Cevher Başkan ve Korkut, Bahar'ı geri kazanmak için büyük bir mücadeleye girişecek. Ancak Hayat'ın hamleleri sonrası hem Cevher Başkan'ın hem de Korkut'un başına çok ağır olaylar gelecek. Bahar, annesinin yanındayken aslında onun gerçek yüzünü de görecek. Ama artık her şey için çok geç olacak. Bu süreçte Bahar'ın yaşayacakları izleyenleri derinden sarsacak. Gelelim herkesin merak ettiği asıl noktaya. Altay'ın başına neler gelecek? Altay'ın karşısına çıkan o arabanın içindekiler kim? Altay, yapacaklarıyla yine dizinin tüm gidişatını değiştirecek. Karşısına çıkan kişiler büyük ihtimalle Rutkay olacak.
Rutkay, Altay'ın karşısına çıkıp kapsülü yeniden alacak. Yeni bölümlerde teşkilat kapsülü geri almak için bir kez daha mücadele verecek. Ancak bu süreçte hiç beklenmeyen gelişmeler yaşanacak. Altay'ın başına gelecek olaylar, dizinin kaderini tamamen değiştirecek. İlerleyen bölümlerde Altay deşifre olacak. Fakat bu süreçte Davut'la tanışmış olacak. Davut'un hikayeye dahil olmasıyla birlikte çok kritik olaylar yaşanacak. Altay ve Hilal'i bekleyen büyük tehlikeler kapıda olacak. Teşkilat sonunda kapsülü ele geçirecek ve bu kez kapsül meselesi tamamen farklı bir boyuta taşınacak. Bitmiş olacak. Gölgesizin hayat olduğu henüz ortaya çıkmadı ve teşkilat bunu bilmiyor. Bahar sayesinde gölgesizin aslında hayat olduğu gerçeği gün yüzüne çıkacak. Bahar bu gerçeği öğrenecek ve babası Cevher'e iletecek. Aslında gölgesizin kimliğini ortaya çıkaran kişi Bahar olacak. Bahar, annesinin yanında kalarak büyük bir mücadele verecek ve yeni bölümlerde, Bahar'ın son yaşadığı olayların aslında bir plan olduğunu göreceğiz. Yaşanan bu sürecin ardından Bahar'ın da planın içinde olduğunu, hayatın gerçek yüzünü ortaya çıkarmak için kurulan büyük bir oyunun parçası olduğunu anlayacağız. Ve yeni bölümlerde Bahar sayesinde hayatın gerçek kimliği de tamamen ortaya çıkacak. Gölgesizin hayat olduğu ortaya çıktıktan sonra asıl savaş o zaman başlayacak. Bir tarafta Altay, diğer tarafta Korkut. Davut'a ulaşmak için büyük bir mücadelenin içine girecekler. Yeni bölümlerde Davut, hem Korkut'la hem de Altay'la aynı anda görüşmek isteyecek. Bu görüşmelerle birlikte Davut karakteri artık tüm yönleriyle ortaya çıkmış olacak. Son bölümde Rutkay, Davut'un bir numaralı adamı oldu. Bu gelişmeden sonra yeni bölümlerde Altay ve Korkut da Davut'la konuşacak ve o şirket için kurulan ortama birlikte gidecekler. Her ikisi de oraya gittikten sonra Davut meselesi yavaş yavaş çözülecek ve Davut sahneye çıkacak. Davut'un gelmesiyle birlikte sürpriz olaylar yaşanacak ve diziye yepyeni karakterler katılacak. Geçtiğimiz videolarımızda sizlere Altay'ın annesinin uzun bir süre teşkilatta yer almayacağını söylemiştik. Rutkay, Altay'ın annesini Altay'a verirken bir tuzak kurdu ve Altay'ın annesinin başına bir bomba yerleştirdi. Yeni bölümlerde Altay'ın annesi çok kötü bir şekilde hayatını kaybederek diziye veda edecek. Bu ölüm, Altay'ı derinden sarsacak, acısı öfkeye dönüşecek ve Altay, Rutkay'ı öldürmek için adeta deliye dönecek. Ama ilk etapta Rutkay'a hiçbir şey yapmayacak, çünkü Davut'a ulaşmak için Rutkay gerekli. Bu yüzden de kesinlikle Rutkay'a zarar vermeyecek. Yeni bölümlerde Rutkay ve Altay arasında büyük çatışmalar yaşanacak, gerilim giderek artacak. Şu sıralar teşkilat dizimiz Ümit Acar'la görüşme aşamasında. Eğer anlaşma sağlanırsa, oyuncu dizimizde Davut karakterine hayat verecek.
Davut'un diziye dahil olmasıyla birlikte sürpriz gelişmeler art arda yaşanacak. Bu ve buna benzer daha birçok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Ah, merhaba arkadaşlar. Dizi Gözü kanalına hoş geldiniz.
Eğer teşkilatın son bölümünü izlediyseniz ve kalbiniz hala hızlı hızlı atıyorsa, doğru yerdesiniz. Çünkü bugün anlatacağım olaylar, dizinin seyrini tamamen tersine çevirecek. Son bölümde yaşanan sahne o kadar çarpıcıydı ki, sektörde neredeyse kimse bunu tahmin edemedi. Peki Altay'ın karşısına kimler çıktı? Korkut'un başına neler gelecek? Ve en önemlisi, gölgesiz dediğimiz karakter aslında kim? Eğer bu soruların cevaplarını merak ediyorsanız, videoyu izlemeye devam edin. Çünkü artık her şey netleşiyor. Teşkilat dizisinin bu sezon finali, izleyicilerin en büyük teorilerini parçalamaya hazırlanıyor. Geçtiğimiz haftalarda paylaştığımız analizlerde söylediklerimizin birçoğunun gerçekleşmiş olması, bize büyük bir motivasyon verdi.
Hatırlayacaksınız.
Altay'ın planının başarıyla ilerleyeceğini söylemiştik ve aynen öyle oldu. İlk olarak Rutkay Parşov'un ölümüyle başlayalım. Bu olay göründüğü kadar basit değildi. Altay, kapsülü Rutkay'a teslim ederek planının ilk safhasını tamamladı. Ancak bu sadece sıradan bir teslim değildi. Bu hamle dizinin tüm gidişatını değiştirecek kadar stratejikti. Korkut'un devreye girmesiyle birlikte olaylar beklenmedik bir yöne evrildi. Teor'un ölümü dizinin dengesini tamamen sarstı. Rutka'nın en güvendiği isimlerden biri ortadan kalktı ve bu durum Rutka'yı psikolojik olarak zayıflattı. Ama aynı zamanda bu zayıflık, Korkut'a karşı bir güvene dönüştü. Rutka artık Korkut'u güvenebileceği biri olarak görmeye başladı. Bu sezon itibariyle Korkut, dizinin ana karakterlerinden biri haline geliyor. Adım adım şirkete, yani Davut'a ulaşmaya çalışacak. Ancak bu yolculuk hiç kolay olmayacak. Korkut'un yaşayacakları o kadar dramatik olacak ki, izleyiciler nefesini tutacak. Ama kader bazen yazılmıştır ve Korkut sonunda başarılı olacak. Bahar cephesinde ise tablo çok daha karmaşık. Defalarca söyledik, hala aynı noktadayız.
Bahar diziden ayrılmıyor.
Evet, son bölümde Bahar annesinin yanına gitti ve Cevher Başkan'a karşı bir cephe aldı. İlk bakışta bu bir kopuş gibi görünebilir. Ama aslında çok daha büyük ve çok daha zor bir oyunun parçası. Son bölümde yaşananlar, Bahar'ın kurduğu bir tuzağın başlangıcıydı. Hayat'ın Cevher Başkan'a yaptıkları Bahar'ı öfkelendirdi ve onu annesinin yanında kalmaya itti. Fakat burada kritik bir detay var.
Bahar annesinin yanında kaldığı sürece oyunun tam merkezinde olacak. Bahar'ın başına gelecekler dizinin en ağır sahneleri arasında yer alacak. Çünkü annesiyle birlikteyken onunla ilgili birçok karanlık sırrı öğrenecek. Hayat gerçekten iyi niyetli mi? Yoksa göründüğünden çok daha mı tehlikeli? İşte Bahar bu soruyla yüzleşecek. Cevher Başkan ve Korkut, Bahar'ı geri kazanmak için büyük bir mücadele verecek. Bunun nedeni çok net. Bahar artık organizasyonun en hassas noktası. Annesi hakkında bildikleri yanlış ellere geçerse oyun biter. Bu yüzden yeni bölümlerde Cevher Başkan ve Korkut arasında güçlü bir ittifak kurulacak. Tek hedef, Bahar'ı korumak ve geri kazanmak olacak. Ama bu süreçte sadece Bahar'ın değil, onların da başına ağır olaylar gelecek. Ve şimdi tüm bu yaşananların merkezindeki isim.
Altay.
Altay sezon boyunca izleyiciyi sürekli şaşırtan bir karakter oldu. Her hamlesi bir sonrakini gizledi. Ancak son bölümde Altay'ın karşısına çıkan o araç ve içindekiler, diziyi tamamen yeni bir yöne taşıyacak. Kimlerdi onlar? Büyük ihtimalle Rutkay Parşov ya da onun temsilcileri. Evet, Rutkay'ın öldüğünü konuştuk. Ama belki de bu bir tuzaktı. Belki Rutkay ölmedi. Belki çok daha güçlü bir şekilde geri dönecek. Altay ve Hilal'i bekleyen tehlikeler, bu sezonun en kritik noktalarını oluşturuyor. Kapsülü geri almak için yapılacak operasyon, dizide şimdiye kadar gördüğümüz en büyük mücadele olacak. Bu savaş sadece silahlarla değil, ekonomiyle, siyasetle ve kişisel hesaplarla yürütülecek. Şunu net söylemek gerekiyor. Altay'ın yapacakları dizinin kaderini tamamen değiştirecek. O artık sadece bir asker değil, artık bir stratejist, hatta bir politik oyuncu. Davut'a ulaşmak için Rutkay'ı kullanacak. Onu ya yeniden birleştirecek ya da daha da köşeye sıkıştıracak. Altay'ın annesinin ölümü, sezonun en sarsıcı kırılma noktası olacak. Rutkay'ın kurduğu tuzak sonucu Altay'ın annesi bombayla hayatını kaybedecek. Bu olay Altay'ı bambaşka birine dönüştürecek. Öfke, kin ve intikam duyguları aklının önüne geçecek. Belki de bu durum Davut için büyük bir fırsat olacak. Ve Gölgesiz. Bu isim sezon boyunca hep kulaklarımızdaydı. Gölgesiz kim?
Gölgesiz nedir?
Ve neden bu kadar önemli? İşte bu sır nihayet açığa çıkıyor. Gölgesiz aslında Hayat. Evet, küçük bir farkla dizinin en güçlü karakterlerinden biri. Bu gerçeğe nasıl ulaşacağız? Bahar sayesinde. Bahar annesinin yanında kaldıkça her şeyi görecek, her şeyi anlayacak. Ve babası Cevher'e gerçeği anlatacak. Bu sadece bir bilgi olmayacak, aynı zamanda güçlü bir silah olacak. Bahar'ın bu keşfi diziyi bambaşka bir seviyeye taşıyacak.
Gölgesiz'in hayat olduğu ortaya çıktığında asıl savaş başlayacak. Bir yanda Altay, diğer yanda Korkut.
İkisi de Davut'a ulaşmaya alacak.
Ama artık ikisi de gerçek düşmanın kim olduğunu bilecek. Davut'un gelişi, Ümit Acar'ın oyunculuğuyla dizinin merkezine yerleşecek. Davut sadece bir karakter değil, adeta dizinin kara deliği. Her şey onun etrafında dönecek. Rutkay'ın bir numaralı adam olması artık gerçek anlamını kazanacak. Altay ve Korkut aynı masaya oturacak, birbirlerinin gücünü yakından görecekler. Bu sezon teşkilat, birçok yeni karakterle daha da derinleşecek. Davut'la birlikte yeni bir